Selamun aleyküm gençler. Bugün karakter dosyasının, yani karakter maratonunun devamı olan karakter dosyası Angela ile beraberiz. Angela'nın görünüşü, özellikleri: tişört rengi pembe, deseni kalp, kalbin rengi beyaz. Pantolon çeşidi pantolondan şort. Cinsiyet kız. Irk kedi gel. Göz rengi mavi, kirpikli. Görünüm bir kedide insana evrimleşmiş bir cins sonucu. Angela'nın kişisel özellikleri. Angela bir şarkıcıdır. Kendisi güzel bir kızdır. Tom'un sevgilisidir. Angela en tatlı My Talking karakteridir. Zayıflığına geçmeden önce biraz daha onun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Angela lakin kıskanırsa eğer bir plan yapar. Angela'nın alternatif versiyonu Hank kadar şapşaldır. Angela Angela Tom'un sevgilisi Tom Angela'ya aşıktır. Becca Angela'nın hikayesi. Bununla alakalı hiçbir bilgim yok. Oyunu da vardı fakat hiç oynamadım. O yüzden gösteremem. Zayıflıkları: eğer kıskanırsa çok sinirlenir. Becca'dan kıskanır mı? Kendisi en kendisi yani o kendi şarkısına da aynı bir şarkı kıcıyla karşılaşırsa onu kıskanır. Şimdi Angela, bu video kısa olmasın diye Angela ile sohbet edelim. Angela'yı size hakkında birkaç bilgi daha. Angela benim de çok sevdiğim bir oyun. Arkadaşlar, Tom gibi oynar, sevecendir fakat sevecenliği arkadaşlarındandır. Aslında acemi de olabilir. Hem sevecen hem acemi yani.
Arkadaşlar, karakter dosyası serisinin bu bölümünde bitti. Hoşça kalın. Bay bay.